Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber zamanlama hayaleti artı ile ilgili konuşacağız. Konuşacağımız çok şey var bugün. Konuşacağımız şeyleri anlatacak olursak ilkinden başlayalım. Ee, ilk en merak edilen şeylerden biri art, altıncı filmi ne zaman çıkacak? Onu şu an söyleyemem arkadaşlar. Birazcık karmaşıklıklar oldu. Ee, ve ayrıca ee, şöyle bir şey söyleyeyim. Maske, filmdeki maske çok farklı bir şekilde geri dönecek. Yani ee, hatırlıyorsunuz ki şimdi ekranda gösterilir zaten. Zamanlama hayaleti artı zamanlama hayaleti artı da şey ee, artının fragmanında bir tane buruşuklu sahnesi var. Şu an ekranda gösteriliyordur. Ee, o sahnede işte böyle içine göçmüş bir şekilde görüyoruz o maskeyi. Hatta hmm, ne desem şey ee, ilk sahnede hatırlıyorsunuz başrol kalkıyor. Kalkarken ee, tabii yani kalkarken değişik bir şekilde kalkıyor yani. Şöyle bir şekilde kalkıyor ve o sahne bu arada onun kalkış sahnesi olmayacak. Yani ilk sahne onun kalkış sahnesi olmayacak. Başka bir sahne öyle olacak. Spoiler vermek istemiyorum şu anda. Hatta bir sahnede düşüyor başrol. Hatta bilinmeyen bir el bile var. Yani bilinmeyen bir el acaba ne eli ne eli o yani o el ne böyle el sallayan. Onu bilmiyoruz. Ayrıca dost mu olacak düşman mı? Sizce ne olabilir yani? Ayrıca daha duygusal bir şey. Daha aksiyonlu, daha uzun bir şey yaratmaya çalışacağım. Ee, fragmanda zaten çok şey belirgin. Bir dakika ya, ben fragmanı silmiş miydim ya galerimden? Belki konulmaz ya oraya. Fragmanı galerimden silmiş miydim ben? Aa, bilmiyorum ama silmiş miydim ya? Neyse, bunu takmıyorum kafaya. Ee, ayrıca üstüne üstlük biliyorsunuz ki Maske yenileneceğini söylemiştim. Maske çok yenilenecek yani. Belki başka bir maskeye bile dönüşebilir. Bunu onu buradan söylemiş olayım. Ee, neyse. Ee, söylemek istedim bunları. Ee, bir videomuzun daha sonuna gelin, kanala abone ve like atmayı unutmayın. Ee, bu video özel bir video. Bildirimleri de açın ayrıca videolarımdan daha hızlı ve kolay haberdar olabilmek için. Şimdi arkadaşlar bay bay. Görüşmek üzere. Zamanlama Hayaleti altıyı bekleyin.